Onu alacağız. Hemen kısa bir hazırlık yapalım. Mehmet Yılmaz'ın da bir yerde programı var. Kısa kesecek. Ardından Zeynep Birinci ile efendim yolculuğumuza devam edeceğiz.
Mehmet Bey hoş geldin. Hoş bulduk, sağ olun. Sen mi gideceksin yoksa götüreceğim? Tamam, her şey diye soruyorum.
Hazır mı Şalpazarı? Yine bağırıyarak bir ses geliyor. Alkışlarımızla Mehmet Yılmaz geliyor. Güzel insan, hoş geldin, sefalar getirdin.
Evet, selamünaleyküm. Sevgili gönül dostlarım, hoş geldiniz. Necati abi, çıktığım bu yolda başarılar diliyorum. Eyvallah, hepinizi seviyorum. Başka evde programımız var, şöyle kısa bir iki parça okuyalım. Biraz oran yapıp gideceğiz. Haydi bakalım.